Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamada 25 Eylül 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 193 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Maalesef korona sebebiyle 193 can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 193 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 342.145, vaka sayısı 26.145, maalesef vefat sayımız ise 193 olaraktan açıklanmış durumda. İyileşen hasta sayısı olarak ise 19.199 rakamı açıklandı. İnşallah iyileşen hasta sayımız daha da artar diye ummaktayız. Tablo ortada. Maalesef vaka sayıları, vefat sayıları ciddi seyrini sürdürmekte. Bundan dolayı alabileceğimiz önlemleri en iyi şekilde almaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.